Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 Karanlık Fabrikayı oynayacağız. Neden birinci bölümü oynamadın diye sorarsanız ya da ikinci bölümü. Yani çünkü bak, birinci bölüm çok kolay. İkinci bölüm yani. Ve de üçüncü bölümse bayağı zor. Bayağı bayağı zor. Çok zor hatta. Acaba ben de geçebilir miyim karanlık fabrikayı? Şuradan hemen 31'den, yani birinci bölümden başlayalım. Şuradan. Yıldızda. Ay. Çok zor bu bölümler yani. Şuradan hemen yıldızları alıyoruz. Sakın bu lazerlerin yanına gitmeyin. Öyleyken koşun. Şuradan gideceğim. He. Burayı rahatça geçtik. Hop. Aya! Çok zor ya. Bu karanlık fabrika bölümü bayağı zor yani. İnanılmaz zor şu anda gördüğünüz gibi yani. Az kalsın gidiyordum. Şuradan. <laughs> Şuradan. Olmuyor. Çok zor bir bölüm. Hayır. Bayağı zor. Burada paniğe girmeyin. Sakin ol. Sakin sakin. Tamam. Şuradan. Aa. Onu nasıl alacağız? Sormasaydım. Bayağı zor. Bayağı. Yani şuradan şöyle hemen atlayacağız derken aldım hemen. Bu lazerler bayağı zor. Bayağı bayağı zor. Gidiyorum şöyle. <gasps> Bayağı zor. Bu arada videolara konuk gelsin mi yani? Konuk gelsin mi diye soruyorum bu videoda. Canlı yayınlar da çekeceğim ama arkadaşlarınızla paylaşmalar var. Ve bu yerde biraz strateji gerekiyor. Hop. <laughs> Dengesiz ya bu salıncak. <gasps> Yapıyordum. Neyse hemen. 1, 2, 3, 4, 5'e kadar sayıyorsunuz. Kesinlikle acele ediyorsunuz yani. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Bak oldu. 5'e kadar sayarsanız. Hop. Şu yıldızlarımızı da alalım hemen. Kolay. Buradan. Hızlıca. Ödüm koptu. Uf, bu bölüm ne kadar zor bir bölüm. Aa! Ne olduğunu gördünüz mü? Hop şuradan. Şunu da öldürüyorsunuz. <gasps> Bayağı zor. Uf, bu bölüm çok zor. Bu bölümü oynuyorsanız Böyle geçiyorsunuz. Daha demin konuşamadım. Yani geçmemiz zor bir bölüm. Böyle direkt direkt gaza basacaksınız yani. Hiç geriye falan gitmeyeceksiniz. Geriye gitme yok. Şuradan atlıyoruz. Hızlı atlayın yoksa gidebilir. Bu bölüm de kolay. Yani yavaş gitmeyeceksiniz. Benim gibi. Canlı yayın olmasını istiyorsanız şu anda kanala like atıp abone olabilirsiniz ve arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz canlı yayın olmasını istiyorsanız ve de çekiliş olmasını istiyorsanız. Yani tek yapacağınız şey paylaşmak, abone olup like atmak. Eskiden herhalde şu mağaralar falan yoktu ya. Öyle hatırlıyorum. Bir de bu kadar kaliteli değildi. Siz gene zaman olarak şanslısınız yani. Aralarınızda çok anaokuluna gidenler varsa. Bak bu topa fake atmanız gerekiyor. Böyle. Fake atmanız gerekiyor. Şuradaki tuşa basacaksınız bak. Bekleyin tuşta. <coughs> Ufak bir öksürme olmuş olabilir. Daha demin. Burada bayağı bir duralım. Ve 1, 2, 3, 4. Woohoo! Böyle geçiliyor bu bölüm. La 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 la. Hop. Ah! <laughs> Ben bence bu bölümü bitiremeyeceğim. Video kaç dakikalık olmuş? Bu bölümden sonra video biter. Bütün yıldızları da almaya çalışıyoruz bir yandan.
Hop şöyle geçiyoruz bu bölümü de. Şuradan hop hop. Zamanını da atlıyoruz. Buraya hop hop. Uuu. Kaç kaç. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız ve yorum yazarsanız da sevinirim. Zil açabilirsiniz. Bay bay.